Sana var ya sana ne diyorlar biliyor musun? Narsist diyorlar, borderline diyorlar, bipolar diyorlar. Diyorlar da diyorlar. Önüne gelen sana teşhis koyuyor. Dostum, birine teşhis koymak, birinin rahatsızlığıyla ilgili tanıda bulunmak klinik bir ortam gerektirir her şeyden önce. Bu klinik ortamda uzman eşliğinde kişinin yaşadığı sorunların bağlamına bakılır, sürekliliğine bakılır, çeşitliliğine bakılır, kişinin işlevselliğini nasıl etkilediğine bakılır. Bütün bu meseleler öyle sosyal ilişkilerde birilerine tanı koyarak mümkün değil sevgili dostum. Birine tanı koymak için bu konuda klinisyen eğitimi almış bir uzman eşliğinde yapılabilir. Ve üstelik tanı koymak, sana birisi narsist diyorsa seni seni bir şekilde zalim yapıyor, kendisinde mağdur ediyor bir şekilde, kendisinde kurban ediyor. Yani kurban zalim ikililiğine itiyor seni. Bu ikililik içerisinde karşındaki kişi kendi öz değerlendirmesinden kaçarak, kendini değerlendirme, kendini yargılama durumundan kaçarak, öz yargı, öz değerlendirmeden kaçarak suçluluğu dışsallaştırıyor. Yani suçluluk dışarıda oldu, narsist dışarıda, borderline dışarıda, bipolar dışarıda, kusurlu olan dışarıda olduğunda ne mi oluyor biliyor musun sevgili dostum? Kendisi mağdur oluyor ve kendisi bu şekilde travmatize olmuş oluyor. Böylece kusuru dışarıya atmış oluyor. Oysa kişi kendini geliştirip kendini değiştirebilmesi için her şeyden önce öz eleştiri yapabilmesi lazım. Birine narsist derken, birine borderline derken sende ne var acaba? Eğer böyle bir durum varsa, böyle bir durumun şüphesi varsa her şeyden önce bunu çift olarak ikili ilişkide birlikte değerlendirip birlikte çalışmak gerekir sevgili dostum. Bu anlamda kimseye teşhis koyma, sana da birisi teşhis koyuyorsa kolay kolay buna inanma, bir uzmana danış, uzmanın vereceği değerlendirmeyi dikkate al derim. Sen bilir, sen değişirsin. Hoşça kal dostum.